Evet arkadaşlar, oyun serisinde herkese merhabalar. Ben Melih.
Ben Semih.
Bugün sizlere FİFA Street incelemesi yapacağız. Oyun biraz gerilerde kalmış olabilir fakat çok eğlenceli olduğu için size de göstermek istedik. En baştan başlayalım. Hit the Streets modunda içine girdiğimizde bir sürü maç türü var. Bunları tek tek size birazdan göstereceğim. Anlatacağım. Burada maç yapabiliyoruz, kısaca anlatayım. Detaylı olarak anlatacağım. World Tour bir nevi kariyer modu gibi. Bir takım kuruyorsunuz. Bu takımın bir kaptanı oluyor. Ve gördüğünüz gibi böyle geziyorsunuz sürekli. Mesela ben burayı bitirdim mesela. Buradan da şampiyon oldum. Kupa vardı mesela. Final mesela. Burada Berlin'de final yaptım. Buraya geçtim diyelim. Bunu da kazanınca diğer yere geçeceğim. Diğer yeri bitirince de bura bitecek. Ne olacak? Mesela Almanya'dan çıkacağım, İspanya'ya geçeceğim. Böyle bir mod burası da. Takımın ismi Erzurum FC bu arada. Online'da normal bir online maç yapıyoruz. Tek oyuncu kullanıyoruz. Aynı FIFA'daki mesela kariyer modlarındaki tek oyuncuyu kullandığımız gibi. My Squad'da World Tour'da kendi takımımızı oluşturduğumuz oyuncuları görüyoruz. İşte kaptanımız ben. İşte yanımda diğer admin Semih. Bunlar da ufak tefek kafamızdan uydurduğumuz oyuncular. Bunları transfer ettik. Mesela levellerini...
Arkadaşlar transferler var. Sonda görüyorsunuz.
Evet.
Sondaki iki transfer.
Evet, level'larını oyuncuların yükseltebiliyorsunuz. Ya da transfer yaparak takımınızı güçlendirebiliyorsunuz. Mesela Norris'i biz sonradan kaleci olarak transfer ettik. Bu arkadaşı ben pek hatırlamıyorum. Takımın kaptanı benim gördüğünüz gibi. Forvetim bu arada. Semih stoper. Gördüğünüz gibi ismin altında yazan bir özellik bölümü var. Burada oyuncuların
İsabetli şutlar. Mesela şu anda Melih'teki isabetli şut size göstereyim yakından. Bana geç.
Evet, oyuncunun neler yapabileceğini
Şu anda duvar savunma benimki.
Neler yapabileceğimizi gösteriyor. Oyun kurucu mesela. Okan.
Oyun kurucu.
Mesela Norris de iyi bir kaleci.
Keeper.
Keeper. Formalarınızı da ayarlayabiliyorsunuz. Takımınızda her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Tam bir sokak futbolu. Oyun o kadar güzel ki bunu da atlamamışlar. Pratik arena. Burada öğrenmek istediğiniz hareketlerin hepsini yapabiliyorsunuz. Mesela benim şurada Melih'in gözükmesini umursamayın. Gerçekten Melih gözükmeyecek. Oyunu diyelim ilk aldınız ve pratik yapmak istiyorsunuz. O buraya giriyorsunuz. Karşınıza Messi çıkıyor. Messi ile yapıyorsunuz. Ama eğer World Tour'a girdiniz ve takımınızı oluşturdunuz. Burada takımınızın kaptanı gözüküyor. Mesela ben buradan Melih gözüküyor. Çünkü Melih bizim takımımızın kaptanı.
Bir tane daha şut çekip maçlara girebiliriz. Norris kurtardı. Kalede de Norris'imiz var. Takımımızın kalecisi orada. Hit the Street moduna bakarsak 5'e 5 bir maç var. Yani normal bir...
Oynayacak mısın?
Ha?
Oynayacak mısın peki maçlarda?
Hepsini gösterelim tek tek. 5'e 5 maç. Yani normal bir maç yapıyorsunuz. Çalımlar, goller, istediğiniz gibi. Taç, her şey var. Puanlar olsun. İki kişiyle oynuyorsunuz. Normal goller 1 puan.
Bacak arası atıp attığınız goller 3 puan değerinde.
Goller 3 puan. Çalım atarak attıklarınız 2 puan olarak yansıyor.
Ne kadar çok çalım atarsanız o kadar çok puan kazanıyorsunuz.
Evet. Evet. İki kişisiniz burada. Futsal burada da yine 5 kişilik maç gibi aynı şekilde oynuyorsunuz. Aynı şey. Bunda da gol atan oyuncu çıkıyor.
Evet, gol atan oyuncu çıkıyor. 5'e 5 başlıyor maç. Gol atan oyuncu çıkıyor ve o takım eksiliyor bir kişi.
Arkadaşlar, mahallede top oynadıysanız bunu bilirsiniz. Atan çıkar.
Atan çıkar. <laughs>
Burada da maçı istediğiniz gibi her özelliğiyle kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bakın kaç oyuncu olacağı. Mesela freestyle maçı var. Mesela ben çalımlayarak gol attım ve 1000 puan oldum. Mesela ben çalım attım. Nasıl attım? 500 puanlık bir çalım attım. Gol attım. İki kere aynı golden attım 500 puanlık. 1000 oldum. Maçı ben kazanıyorum. Bunda yani anlatabileceğim her şeyi kendi istediğiniz gibi ayarlayabildiğiniz bir maç.
En güzel modlardan biridir arkadaşlar.
Başlayalım bence. 5 maçlı 5'li maça ya da şey yapalım. Adı nedir? Çıkalım şimdi. Tamam mı?
Olur.
Bu videoyu şey yapalım ve bir şey başlatalım. Adı nedir?
Seri başlatalım.
Seri başlatalım, bunu oynayalım sürekli.
Olur.
Tamam. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.